Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz orta dişli bisikletin orta dişlisi nasıl değiştirilir sizlere onu göstereceğim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, bisiklet tamir videoları için kanalıma abone olarak videoları takip edebilirsiniz. Bize gerekli anahtar arkadaşlar on beş lokmamız. Şu görmüş olduğunuz on beş lokma ve bunu tutmak için, şuradan tutmak için on altı anahtar. Öncelikle bakın. Öncelikle on beş lokmamızı takarak buradaki anahtarı, şeyi, e, vidayı söküyorum arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir işlem. Anahtar olduktan sonra. Evet. Gördüğünüz gibi vidamı çıkardım öncelikle. Sonrasında ise arkadaşlar normalde bakın. Bunun bu kısmı vidayı söker. Bu kısmı ise çektirme. Yani bunu buraya vidalayıp sonra bunu sıktığım zaman, bunu tam sıktığımda bu kendini atacaktır. Fakat çektirmeyi kullanmadan çekiç ve görmüş olduğunuz keski yardımıyla sökmeyi deneyeceğim. Tam dibine gelecek şekilde arkadaşlar, keskinin tam dibine getirecek şekilde ayarlıyoruz ve hızlıca vuruyoruz. Hep aynı yerden vurmayacağız arkadaşlar. Biraz çevirdim. Yine çeviriyorum. Hızlı bir şekilde vurmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eski dişlimi söktüm. Şu anda görmüş olduğunuz yeni dişlimi yerine takacağım. Öncelikle zincirimi takıyorum arkadaşlar. Zincirimi taktıktan sonra görmüş olduğunuz az önce söktüğümüz vidayı yerine takıp tamamen sıkıyorum arkadaşlar. Dişliyi neden değiştirme gereği duyuyoruz arkadaşlar? Atlama yaptığı zaman dişler zamanla aşınıyor. Biliyorsunuz çelik diş. Dişler zamanla aşındığı için arkadaşlar değiştirme gereği duyabilirsiniz. Maliyet olarak da hemen hemen altmış yetmiş lira gibi bir fiyatı vardır. Evet, dişimizi yerine taktıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Daha önceki videolarımdan da bileceğiniz üzere arkadaşlar pedalımı söküyorum. Gördüğünüz gibi pedal anahtarımla on beş. Evet. Pedalımı da söktükten sonra işlemim tamamdır arkadaşlar. Pedalımı söktüm ve yeni takmış olduğum dişliye monte ederek işlemimi sonlandırıyorum.
Dişli takma işlemi basit bir işlem arkadaşlar. Çektirme bulamıyorsanız görmüş olduğunuz çekiç ve keski yardımıyla tam dibinden, dişlinin tam dibinden vuracaksınız arkadaşlar. Yani gösteriyorum bakın. Vurduğumuz yerler belli. Gördüğünüz gibi. Tam dibinden vurarak dişliyi daha sağlam çıkartabilir. Eğer şu kısımlardan vurursak sağlam dişliyi bozabiliriz arkadaşlar. Eğer dişli değişmeyecekse dişlimizi bozabiliriz. Siz de daha fazla tamir ve bisiklet videoları için kanalıma abone olarak videoları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.